Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda yeni Lego aldım. Daha yeni geldi, kargodan geldi. Şimdi açacağım bunu, hiç açmadım. Şimdi şöyle şunları yapabiliyorsun, motoru, bunu, bunu, bunu. Arkası var. Şöyle şunlar gördüğünüz gibi bunlar var içinde. İçin 790 parça. Açalım hemen. Açabilirsem. Ha, açtım. Tamam. Açtım. İşte açabilirsem açtım. Şimdi bu tekerleklerim var. Bu tekerlekler. Bir tane zeminimiz var büyük. Beyazlar ve griler var. Koyu mavi ve açık maviler var. Pembe ve morlar var. Turuncular, sarılar, yeşiller, kırmızılar ve gri renkleri. Bu da kitapçığımız. Kitapçığımız var. Şöyle yapabiliyoruz. Kitapçık. Şimdi ben buradan hangisini yapsam onu belirleyeceğim.
Bence motor daha iyi.
Ben şunu yapmak istiyorum. Şu motor yapmak istiyorum. Hemen açalım. Bunları.
Ben de açayım.
Açıyorum.
Sana yardım.
Bu arada yanımdaki arkadaşım benim. Hepsini açmamız gerek çünkü hepsi var içinde. Motoru. Şimdi çekelim. Tamam. Açıyoruz. Çok güzel tekerlekler. Neler çok güzel.
Aa.
Onu sonra açacağız.
Başka kalmadı. Aa, dur dur dur.
Bir de şurada küçük parçalar var. Bunları şimdi açmayacağım. Önce yapmaya başlıyorum. Evet.
Yeşil mi mavi? Aha.
Bulabilirsem.
Bu mu?
Hayır. Karışmasın şunlar, ben bulurum hemen.
Evet. Biraz zor bulması. Ha, buldum. Bundaymış. Açmam gerek.
Küçük paketler var.
Şöyle şurayı açalım ayrı.
Al.
Hemen. Yani şu ikisini aldım. Hemen şöyle yerleştireyim. Biraz uzun sürebilir ama yani yapacak bir şey yok.
İki dur. Bak şöyle. Bak.
Tamam.
Buralar.
Alırsın. Ha, burada. Bundan bir tane daha. Aldım, evet. Tamam. İki tane şunlardan. Alıp şöyle yanına koyuyoruz. Uzun olacak ama neyse olsun. Bir de şundan iki tane. Nerede? Heh, buldum. Tamam. Sonra da bundan burasını. Tamam. Şöyle bir şey oldu. Tamam. Buldum. Tamam, yaptım. Bunu ya buraya yerleştiriyor. Buraya mı yerleştiriyor? Uzun sürecek ya. Bunları da buraya takıyoruz zaten.
Tekerlek lazım olacak. Tekerlek lazım.
Sonra buluruz. Şunu da. Bunu da aldım. Bunu da buraya yerleştiriyoruz.
Dur şu an. Bunları bir yere toplayacağım. Bak.
Bu. Başka yok. Bulması zor bayağı bir. Hadi.
Allah. Bulamadım.
Ha şu. Bir tanesi yere şuraları falan ses var.
Ben buldum. Buldum arkadaşlar. Şimdi bir de şundan lazım. Bir tane onu da bulalım. Tamam, buldum zaten. Hemen bunu koyuyoruz buraya. Bunu da buraya. Şöyle bir şey oldu. Bunları da yan taraflara kırılıyor. Çıkıyor. Takamıyorum niyeyse. Taktım. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Evet arkadaşlar, yaptım motorum sonunda. Uzun sürdü. Şöyle bir motorum oldu. Şöyle yakından göstereyim size. Bakın. Şöyle direksiyonu var. Tekerlekleri çok orijinal. Öyle güzel ki. Şimdi geri gidiyorum.
Giderken ama hiç görünmüyor.
Çok orijinal. Yanlış yapmam çok uzun sürdü. Bir de çok şey ve böyle yanlış yapıyorum. Çıkartması zor oluyor. Ellerim acıdı. Böyle gidiyor. Çok güzel bir motor. Motosiklet. Evet arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu videoyu burada bitirmek zorundayız. Yani yapacak bir şey kalmadı. Ve bay bay.